Alışveriş yaparken ürün etiketlerini ne kadar dikkatli okuyoruz? Özellikle dini hassasiyetleri olanlar için gıdalardaki katkı maddelerinin helal olup olmadığı büyük bir soru işareti. Hayvansal kaynaklı katkı maddeleri, özellikle jelatin, kafalarda soru işaretleri bırakabiliyor. Peki ya tamamen bitkisel bir alternatif olsa? Tanıştırayım, pektin. E440 kodlu bu doğal kıvam artırıcı, elma kabuğu, turunçgiller ve şeker pancarı gibi kaynaklardan elde edilen bir bitkisel mucizedir. Hayvanlardan elde edilen jelatinin aksine pektin tamamen bitkiseldir. Yani gönül rahatlığıyla tüketilebilir. Peki bu bitkisel mucize hayatımızda nerede karşımıza çıkıyor? Reçel ve jölelerde kıvam verir, meyveli yoğurtlarda dokuyu iyileştirir, salça ve marmelatlarda stabilizatör görevi görür. Sevdiğimiz birçok gıdaya o tanıdık kıvamı veren işte bu pektindir. Pektin sadece helal olmakla kalmıyor, sağlığımıza da pek çok fayda sağlıyor. Çözünür bir diyet lifi olarak sindirimi destekler, kabızlığı giderir ve hatta kolon kanseri riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Kan şekerini dengelemeye, kötü kolesterolü düşürmeye ve sağlıklı kilo vermeye bile katkıda bulunur. Antioksidan özelliğiyle de vücudu zararlı maddelerden korur. Gelişmiş ülkelerde ürün etiketlerinde pektin gibi bitkisel katkılar açıkça belirtilirken, ülkemizde bu konuda şeffaflık henüz yeterli değil. Çünkü pektin, jelatine göre daha pahalı bir ham madde. Ancak artık biliyoruz ki E440 kodunu gördüğünüzde bitkisel ve helal bir katkı maddesiyle karşı karşıyasınız. Bu farkındalık helal gıda tercihinde bize yol gösterecek. Özetle pektin, doğadan gelen helal ve sağlığımıza dost bir kıvam artırıcıdır. Artık gıda etiketlerini okurken bir adım öndesiniz. Helal tercihlerinizde pektini arayın. Bu bilgileri faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla kişi bilinçlensin diye sevdiklerinizle de paylaşın.